Evet hocam, e, yönetici olarak zor günler geçiren Bursaspor Başkanı Sayın Ali Ay'ı aldık. Genel performans,
Sıfır. Hiçbir katkısı yok. Bursa dibe gidiyor. Bir, üç maç daha olsa küme düşerler. Sıfır.
Futbol bilgisi,
Sıfır.
duruşu,
Sıfır. Duruş muruş görmedim ben. Bir şey konuşuyor. Konuşması konuşma değil. Yaklaşımı yaklaşımı sıfır. Ha bir vereyim be. Sıfır yok. Bir.
basın ilişkileri,
Beş. Yani basına yumuşak falan böyle iyi gibi sanki. Yani beş.
taraftarın gözünde.
Sıfır. Abi tarafta tarafta otobüs basıyor, yolları kesiyor, sıfır.
Yok mu abi?
Yani adam yerine koymuyor demek.
Hak veriyorum da üzüldüm yani Ali Ay için.
Evet. Ya babanın oğlu değil herhalde. Üzülürsen üzül.
Ya değil de hocam, bir spor yöneticisi, Bursaspor gibi köklü bir kulübün başkanının bu kadar kötü olmasına üzüldüm.
Evet. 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 Evet.
Para performansı.
Altı. Öyle büyük transferler.
Neye göre verdiniz altıyı?
İşte büyük transferler de kulübü daha fazla batırmadılar diye verdik. Ne diye verelim?
Yaşam tarzı.
Dokuz.
Karizması.
Üç. Konuşmasını izledim. Tipine baktım. Bundan kulüp başkanı olmaz.
Dursun Özbek.
İki.
Ondan olur yani. iki, iki puan aldı yine.
İki yok. İki kötü bir not ama. Zayıf, çok zayıf.
on üzerinden iki. Dursun Özbek'e şey değil mi?
Kötü bir not. Kötü bir not. Başka?
Değeri.
Bir. Hiçbir değeri yok. Hiçbir izimiz bırakmaz.
İz bırakması.
Sıfır.
Bence on hocam.
Ha yani Bursa'nın rezilliğine iz bırakacak.
Kesinlikle.
Ama o anlamda iz bırakmayı pozitif anlamda ben sana göre sıfır. Çünkü genel ortamda notunu yükseltecek on verirse.
Tabii ama baktığımız zaman Bursaspor tarihinde böyle bir başkan diye şeyi geçecek.
Sıfır, sıfır. Sıfır abi, sıfır.
iki nokta yedi hocam.
on üzerinden iki nokta yedi.
E şu kadar sıfırın üzerinde iyi.
Yok be abi. <laughs>